Bildiğiniz gibi SolidWorks son yıllarda dışarıdan gelen verileri SolidWorks verisine çevirmenize yardımcı olan FeatureWorks eklentisini geliştiriyor. 2011 yılında da bu geliştirmeler devam etti. Bunlara bir göz atalım. Örneğin gördüğünüz gibi parçamız tamamen alınmış, yani imported bir parça. Alt tarafına bakarsak bunun üzerinde birçok radius ve pah işlemleri görebiliriz. Şimdi buradan FeatureWorks'e geliyorum ve özellikleri tanı diyorum. 2010 yılındaki yeniliklerden hatırlarsanız Tools Add-ins'ten, yani araçlar eklentilerden FeatureWorks'ı aktif hale getirmek zorunda değilim. Direkt buradan otomatik olarak aktif hale getirebilirim. Yenilikleri göstermek adına otomatik yol izlerken tamamen her şeyi tanı demeyeceğim. Sadece radyüsleri tanı diyeceğim. Daha sonra da draftlara bakacağız. Fakat tamamını tanı deseniz de bu şu an göstereceklerimi yapabiliyor konumdayız. Onay verdiğim zaman üzerindeki radyüslara bakıyor. Ve radyüsleri buldu. Şöyle bir listeden bakarsak gördüğünüz gibi model üzerinde birçok radyüs var. Ki özellikle üst tarafta olanlar. Fakat burada da herhangi bir sıkıntı yaşamadan hepsini ekledi. Şimdi bunları modele ekleyelim ve devam edelim. Evet, radyüslerin tamamını buldu ve modele ekledi. Fakat hala alınmış gövdeyi burada görebilirsiniz. Neden? Çünkü diğer unsurlar var. Devam edelim tanıma işlemine. Yine FeatureWorks özellikleri tanı diyorum. Şimdi buradan radyüsler dışında draftları bul diyelim. Onay verelim. Şimdi draftlar, yani açılar tanımlanıyor. Buradaki işlemleri de buldu ve dikkat ettiyseniz radius'tan öncesine atadı otomatik olarak. Yani bunu da sizin yapmanıza gerekiyor. Kendisi bu işlemleri otomatik olarak yapabiliyor. Şimdi radius'ları ekliyor ve radius'ları ekleme işlemi de tamamladı. Şimdi model üzerinde neler kaldı diye bir bakarsak tekrar FeatureWorks özellikleri tanı diyorum. Model üzerinde şu gördüğümüz revolve, yani döndürülmüş kesme ile yapılmış bölümler var. Eskiden bunları tanımak biraz problemdi çünkü tam bir kesit dönmesi göremiyoruz burada. Yani sadece kısmi bir şekilde kesilmiş. Fakat artık 2011 versiyonunda bu tarz geometriler de problem değil. Sadece interaktif moda almam gerekiyor. Kes döndür diyorum ve bunları tanıtıyorum. Hatta çoğaltma varsa bunları da tanıtıyorum ve onay veriyorum. 3 benzer unsur buldu. Bunların da hepsini tutuyoruz ve üst taraftaki işlemleri de problemsiz olarak tanıyor gördüğünüz gibi.
Şimdi montajımıza geri dönelim. FeatureWorks'e eklenen bir diğer yenilik de artık sweep tarzındaki unsurları da tanıyabiliyor olması. Ekranda gördüğünüz parça sweep ile yapılmış. Daha doğrusu sweep ile yapılabilecek bir parça. Yine import'ta sağ tıkladım, FeatureWorks özellikleri tanı diyorum. İnteraktif modu seçeceğim. İnteraktif modda yükseklik süpür unsurunu seçiyorum. Sadece 200 belirtmem lazım. Başlangıç ve bitiş. Bunlar arasında kalan geometriyi SolidWorks otomatik olarak sweep'e, yani süpürme işlemine yol olarak alıyor. Ve süpürme işleminin altına bakarsak gördüğünüz gibi burada başlangıç profilini ve yolu ayrı olarak aldığını görebiliriz. Evet, SolidWorks 2011 ile dışarıdan gelen datalar üzerinde çalışmak yetenekleri eskiye göre biraz daha arttırılmış durumda ve önümüzdeki yıllarda bu konudaki yetenekleri arttıracağı benziyor.